Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Klavye Delikanlısı başlıyor. Bugün sizlerle YouTube tarihinde daha önce yapılmamış bir şey yapacağız. Ama sizden ricam şudur ki eğer şu an epilepsiniz varsa lütfen bu videoyu kapatın ve daha fazla izlemeyin. Çünkü bu sizin için çok tehlikeli. Peki epilepsiniz olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? İşte en önemli sorun bu. Bunu da birazdan diğer dillerdeki uyarılardan sonra göreceğiz. Please leave this video right now if you have an epilepsy. This is the last call for you. Hello sir. If you have an epilepsy, I beg you to leave this video right now. Welcome ala hasana ve la kalamboya ve la kalamboya ve la üç kasebel. Si prega di raschiare questo video se soffre di epilessia. Deje este video si tiene epilepsia, por favor. Evet arkadaşlar, peki epilepsi olduğunuzu nasıl anlayacaksınız? Bu önemli mevzuya şimdi geri dönelim. Lütfen bu videoyu yalnız izlemeyin. Bu video şöyle tehlikeli. Şimdi epilepsi olduğunuzu bilmiyor olabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı var. Epilepsiniz çok ileri düzeyde olmadığı sürece çok büyük bir sıkıntı yaşamazsınız ama kriz geçirebilirsiniz. Lütfen yanınızda biriyle izleyin bu videoyu çünkü gerçekten çok tehlikeli. Beep sesini duyduktan sonra lütfen videoyu ileriye geriye sarmayın. Bakın burası çok önemli. Gerçekten çok önemli. Lütfen beep sesini duyduktan sonra videoyu ileriye geriye sarmayın. Bu sizin için çok tehlikeli. Şimdi teste geçelim. Şu an gözlerinizi ekranın ortasına yoğunlaştırın ve sakın hareket ettirmeyin video bitene kadar. Sizi bırakıyorum. Bu arada tekrar ediyorum, bu videoyu izledikten sonra başınıza gelebilecek herhangi bir şeyden ben sorumlu değilim. Ee, baştaki uyarıları gördünüz ve yaptığım uyarıları da dinlediniz. Ee, bundan sonra tamamen kendi sorumluluğunuzda. Şu anda videoya başlıyoruz. Bu son uyarı, çıkacaksanız şu anda çıkın. Çünkü işler birazdan ciddileşecek. Allahu Ekber!
Evet arkadaşlar, video hala izleyebiliyorsanız epilepsi değilsiniz. Bu arada ben bu videoyu epilepsi olan eski kız arkadaşıma yolladım ve hala cevap gelmedi. Bir taşla iki kuş vurmuş olduk. Şimdi ölüm oranlarını görmek için lütfen ölenler dislike'a bassın, sağ kalanlar like'lasın. Bu arada videoda fark ettiğiniz ünlüleri lütfen yorumlarda belirtin. Bakalım hangilerini fark edebildiniz. Kendinize iyi bakın. Daha sonra değişik testlerle daha karşınıza çıkacağım. Abone olun. Bay bay.